Her ameliyattan sonra komplikasyon olabilir. Her ameliyattan sonra istemediğimiz sonuçlar da olabilir. Her ameliyattan sonra erken müdahale etmemiz gereken bu durumların görünmesi çok önemlidir. Takip edilmesi çok önemlidir. Bu nedenle bir hekim olarak ben ameliyatı yapmanın, yaptıktan sonra ameliyatın bitmesinin ve masada iyi bir sonuç elde etmenin yeterli olmadığına inananlardanım. Dolayısıyla hastamızı görmek isterim, takip etmek isterim. Bu bana ne sağlar? Benim kendi yaptığım ameliyatlardan bininci ameliyatım bile olsa, on bininci ameliyatım bile olsa hem kendi eğitimimi sağlamaktadır. Ama bu hastayı tabii alakadar eden bir durum değil. Hastalarımız için ise uzun süre kontrole gelmeyip bir sıkıntı olduğunda gelmek değil, kontrole gelmelidir ki biz bir sıkıntıyı erkenden tanıyalım ve oluşmasına engel olalım. Örneğin herkesin iz reaksiyonu, dokudaki yaptığı nedbe dokusu farklıdır. Dolayısıyla bu insanlarda, bu hastalarımızda ben derim ki ya bir ay sonra bana bir görünün. Daha proaktif davranalım, izimize başka tedaviler uygulayalım, kabarmasını engelleyelim gibi. Dolayısıyla yani ne kadar iyi bakılırsa ameliyattan sonra da o kadar hastamıza daha iyi sonuç elde etmemiz mümkündür. Dolayısıyla kontrollere geliniz, kontrollerde hekiminizle paylaşınız ve kontrollerde net bir şekilde gelişen şeyi görelim ve de erkenden müdahale edelim.